Bütün günahlarının affolmasını ister miydin? Bana öyle bir gece söyleyin ki yaptığım ibadet 100 seneye yakın manevi etkisi olsun der miydin? Okuduğun bir Kur'an harfine 30 bin sevap verilmesini ister miydin? İşte kardeşim böyle kampanyanın olduğu tabiri caizse bir gecedeyiz. Kadir Gecesi'ndeyiz. Kadrinin bilindiği o mübarek gecedeyiz. Peki bu mübarek gecede hangi ibadetleri yapmamız lazım? Senin için 10 maddede bunu anlatacağız inşallah. İşte Kadir Gecesi'nde yapılması gereken 10 ibadet. Evet, selamünaleyküm kardeşlerim. Biliyorsunuz Kadir Gecesi sadece yıl içinde değil, ömür içinde de en kıymetli gecedir. Peki bu geceyi kıymetli hale getiren nedir? Bu gece Kur'an'ın indiği gecedir ki Kadir Suresinde de Cenab-ı Hak bunu bize bildiriyor değil mi? Biz Kur'an'ı o gecede indirdik diyor. Kur'an bu gece indiği için bir Kur'an harfine Cenab-ı Hak 30 bin sevap veriyor. Yani bir Fatiha okuyorsun, 30 bin Fatiha okumuşsun gibi sevap kazanıyorsun. Böyle bir gece kaçırılır mı kardeşim? Öyleyse biz bu gece senenin diğer günlerinde herhangi bir günde yaptığımız gibi yapmayacağız. Yan gelip yatmayacağız. Bu gece ayaktayız. Hani seçim zamanı diyorlar ya, sandıkların başındayız. Sandıkların başını bırakmayacağız. Aynı o şekilde seccadelerin başındayız. Seccadelerinizi bırakmayın. Tan yeri ağarana kadar duada eller havaya diyoruz. İbadette devam diyoruz. Sabaha kadar buradayız diyoruz ve Kadir Gecesi'ni ihyaya çalışıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz biz Çınaraltı'nda Kadir Gecesi'ni ıskalamamak için her geceyi Kadir Gecesi'ymiş gibi geçiriyoruz. Çünkü Kadir Gecesi gizlidir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son 10 günde arayın demiş. Tekli günlerde arayın demiş ve 27. gecesinde Kadir Gecesi'ni aramamızı söylemiş. O yüzden ümmet o geceye teveccüh etmiş. Biz de rahmeti ilahiyeden ümit varız ki ümmetin o geceye hüsnü zannı, o geceye teveccühünü Cenab-ı Hak boş çevirmez. Hazinesi sonsuz olan bir zat elbette o geceyi, yani bu geceyi Kadir Gecesi sevabıyla teçhiz edecektir. Ama Kadir Gecesi tabii ki gizlenmiştir. Ömürde ecelin gizlenmesi, kullar arasında Evliyaullah'ın gizlenmesi gibi Cenab-ı Hak Kadir Gecesi'nde gizlemiş. Ama inşallah işte dediğimiz gibi bu gece Kadir Gecesi ise ki büyük ihtimalle öyle, Cenab-ı Hak zaten inşallah bu sevabı verecektir diye ümit varız diyoruz ya. Öyleyse bu geceyi ihya edelim. Gelin dolu dolu geçirelim. Çünkü Allah ne diyor? Estağfirullah. Leyletül Kadri hayrun min elfi şehr. Kadir Gecesi nedir bilir misin? O 1000 aydan hayırlıdır. Yani 80 küsür manevi ibadet hayatını bir gecede kazanabiliyorsun. Eski ümmetler böyle çok uzun yıllar, 80 yıl, 300 yıl cihatla, gece ibadetiyle, çeşitli hizmetlerle, infakla vakit geçirmişler. Peygamberimizin ümmetinin ömrü kısa olduğu için sahabe-i kiram bu konuda üzüntülerini ifade edince, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Cenab-ı Hakk'a el açınca Cenab-ı Hak da Kadir Gecesi'ni vermiş. Diğer ümmetlere bunu vermemiş. Peygamberimize özeldir. Onun ümmetine özeldir. Bu geceyi sevabını Allah'tan umarak ihya edenin bütün günahları affolunuyor. Şimdi maddelerimizi saymadan önce kısacık bir şey izah etmek istiyorum.
Ramazan ayı nasıl yıl içinde en kıymetli ay? Bu ay içindeki Kadir Gecesi yıl içindeki değil, ömür içindeki en kıymetli gece. Cenab-ı Hak Ramazan'ın ilk gününden beri bizim nefsimizi oruçla terbiye ediyor ki bizi Kadir Gecesi'ne hazırlasın. Cenab-ı Hak nefsi ilk yarattığında sen kimsin ben kimim diye sorduğunda ene ene ente ente dedi. Cenab-ı Hak ona türlü azapları tattırdı. Gene aynı soruyu sordu, gene aynı cevabı aldı. Ne zaman ki açlık azabıyla onu terbiye etti, o zaman nefis yola geldi. Dedi ki sen benim merhametli Rabbimsin, ben ise senin aciz bir kulunum. Demek ki Ramazan'daki oruçla gelen açlığın çok hikmetleri var. Biz tabii ki orucu Allah emretti diye tutarız. Ama orucun bazı hikmetleri vardır. Her ibadete Cenab-ı Hak Hakim ismiyle, Hakem ismiyle böyle bazı hikmetler koymuş. Oruçta da çok hikmetler var değil mi? Mesela bir tanesi zenginlerin fakirin halinden anlaması, fakirin kendinden daha fakirin halinden anlaması gibi. Biz de şimdi dünyada zulme uğrayan mazlum kardeşlerimiz var. Bilad-i İslamiye'de çeşitli yerlerde açlık gören, kuru bir ekmek parçası bile bulamayan kardeşlerimiz var. Mesela Gazze'deki kardeşlerimiz, onların halinden anlıyoruz. Onlara daha çok duaya, yardım için ne yaparız diye gayretlenmeye başlıyoruz. İşte oruçla bunu anlıyoruz. Ve şükrün nimetini unutarak nankörleşmemizi oruç geliyor, engelliyor. Nimetin yokluğunda kıymeti anlaşılır ya. Padişahtan en fakir insana kadar bir kuru ekmeğin ne kadar büyük nimet olduğunu biz oruçla fark ediyoruz. Hem mide fabrikasının gürültüsünden yorulan diğer azalara, organlara bir tatil veriyor. Mide fabrikasının gürültüsü olmayınca onlar da bir paydos alıyor. Midenin ağlamasına bedel diğer azalar, organlar gülüyor, kalp gülüyor, ruh gülüyor, manevi latifeler gülüyor. Hem insana bir perhizdir hem çok sağlıklıdır. Oruç tut sıhhat bul diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mesela. Oruç insana çok faydaları kazandırıyor. İnsanı hizaya çekiyor ama en önemlisi ahireti kazanmak için dünyaya gelen insan. Dünya ahiretinin tarlası hükmünde olduğu için oruç sayesinde bu pazardan en karlı ticareti yapıyor işte. İnsanda 4 tane hayat mertebesi vardır. Nebati hayat mertebesi, bitkilerin yaptığı her şeyi biz de yaparız, uyumak gibi. Bir üst nefsani hayat mertebesi, hayvani hayat mertebesi, hayvanların yaptığı her şeyi yaparız. Bir üstü insani hayat mertebesi, hayvanların yapamadığı insanlara has bazı şeyler yaparız. Ama bir üst hayat mertebesi nedir? İmani hayat mertebesi, meleki hayat mertebesi. Buna herkes çıkamaz, sadece imanla insan çıkabilir. Hani Nevşehir'de balonlar var ya, bir kardeşimiz diyordu işte Göreme'ye gittim göremeden geldim diye. Hani orada balonlar vardır, en azından videosunu görmüşsünüzdür, fotoğraflarını görmüşsünüzdür. O balonlar yükünü bırakınca yükseliyorlar. İşte Üstad da diyor ya, cismaniyeti bırak, kalp ve ruhun dereceyi hayatına yüksel. Cismaniyetin yüklerinden oruç bizi böyle azat ederek bizi yükseltiyor ve artık terbiye olmaya başlıyoruz. Riyazetle, açlıkla nefsani yüklerden kurtulunca, nefsimiz hizaya gelince, firavniyetini bırakınca, patronun kim olduğunu tırnak içinde anlayınca o zaman yola geliyor ve manevi olarak terakkiye başlıyoruz. Kur'an okuyoruz, teravih kılıyoruz, yükselmeye başlıyoruz, yükseliyoruz, yükseliyoruz. Bakıyoruz ki dualarımız da kabul oluyor falan. Cenab-ı Hak bizi Kadir Gecesi'ne hazırlıyor. Ve tam Kur'an'ın indiği o gecenin hürmetine, nuruna layık bir Muhatabiyet kazanıyoruz. İşte Kadir Gecesi böyle bir gece. Peki Kadir Gecesi'nde hangi ibadetler yapılacak? Hemen direkt birinci maddeden başlayalım. Madde 1. Tabii ki birinci maddemiz, bazı kardeşlerimiz hani belki oruç tutmuyordur diye bu maddeyi ekledik. Ramazan oruç demek mutlaka sağlıksal bir engelimiz yoksa bir hazık hekim tarafından, inançlı bir hekim tarafından oruç konusunda tutmamamızın daha hayırlı olacağını bize bildirmesi gibi bir durum yoksa, ilaç kullanmamız gereken gibi bir durum yoksa oruç bize kesinlikle farzdır. Bunu tutmamız gerekir. Kazayı bıraksanız yıl içinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor bir sene boyunca oruç tutsanız nafile oruç veya kaza orucu Ramazan ayında tutacağınız bir günlük orucun sevabına yetişmiyor. O yüzden birinci madde kesinlikle gündüzünü oruçla geçirmek. İslam'da önce gece yaşanır. 5 gece vardır ki bu 5 gecenin gündüzü de gecesi gibi sevaplıdır. Kadir Gecesi de bunlardan birisidir. Biz Kadir Gecesi olarak 27. geceyi söylüyoruz ya, o geceyi ihya ettikten sonra sabahını mutlaka oruçlu geçirin. Zaten öncesinde oruçlu geçirin. Oruç Müslümanlar için farz. Gelelim ikinci maddeye. Tabii ki dinin direği namazdır. Özellikle yatsı ve sabah namazını cemaatle kılan bir insan arasında geçirdiği bütün vakti böyle cemaatle namazdaymış gibi sevabını almaya devam eder. Sanki geceden sabaha kadar hep namaz kılmış gibi sevap alır. Zaten namaz dinin direği farz. Bir de tabii ki Ramazan ayına has teravih namazını bu maddeye ekleyerek söylüyoruz. Teravih namazını mutlaka bu Kadir Gecesi'nde kılalım. Camiye yetişemedik, bir manimiz çıktı. Evimizde cemaat olalım, komşularımızla cemaat olalım, akrabalarımızla cemaat olalım. Hiçbir şey olmadı mı? Tek başına mıyız? Gurbette miyiz? Bir yerde miyiz? Tek de olsak o teravih namazını 20 rekat kılalım. Madde 3. Tabii ki Kur'an ayındayız. Kadir Gecesi'ni bu kadar kıymetli hale getiren Kur'an'dır. Öyleyse bu geceyi Kur'an'la geçirmek lazım. Düşünün, indiği geceyi en kıymetli gece yapıyor, Kadir Gecesi yapıyor Kur'an. İndiği gönlü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi en kıymetli gönül yapıyor. İndiği evi en kıymetli ev yapar. O yüzden sizin evinizde Kur'an okunuyorsa en kıymetli eve dönüşür. Nasıl biz karanlık gecede semaya bakarız da yıldızları parlar görürüz. Semadaki melekler de yeryüzüne baktığı zaman geceleri bizim lamba ışıklarımızı değil de Kur'an okunan evleri o yıldızlar gibi parlar görürmüş. Öyleyse bu geceyi bol bol Kur'an okuyarak geçirelim. Madde 4. Kaza namazlarımız mutlaka vardır. Kaza namazlarımızı bolca kılalım. Kaza namazlarımız yoksa teheccüd kılalım, nafile ibadetler yapalım. Kılabiliyorsak tesbih namazı da kılalım. Bu geceyi özellikle namazla süsleyelim. Madde 5. Biliyorsunuz bu günler cehennemden azat günleri. Bu maddemiz tövbe maddemiz. Hepimizin günahları var. Bu gece tövbelerin çokça kabul edileceği gece. Bu geceyi ıskalamayalım. Sabaha kadar tövbeyle, gözyaşıyla geçirelim. Cenab-ı Hakk'a günahlarımızın affı için el açalım. 6. madde, ibadetin 1000 ay kadar kıymetli olduğu bu gecede insan sadaka vermez mi? Sadaka vermek için en azından kenara ayırırsanız o ayırdığınız para artık sizin değildir, sizden çıkmıştır. İbadet yerine getirilmiştir. Onu inşallah en tez zamanda da ulaştırdığınızda tam tahakkuk etmiş olur. Ama ayırdığınızdan daha sonra alırsanız bunun için tokat yiyebilirsiniz. Kesinlikle niyet edildiyse ok yaydan çıkmıştır. Onu ayırın. Sevdiğiniz, sizi ilmen destekleyen ve ümmeti bu noktada ilim noktasında besleyen yerlere, hayır kurumlarına bu noktada sadaka ve infak verin. Bu gece bunun 30 bin katı sevabı Cenab-ı Hak'tan bekleyin. 7. maddemiz dua. Tabii ki bu gece duaların kesinlikle kabul olunduğu gece. O yüzden bu gece bol bol dua edelim. Ama öyle 30 saniyelik 5 dakikalık dualar değil. Gerçekten 2 saat elimiz karıncalanana kadar dua dua Cenab-ı Hakk'a yalvaralım. Özellikle de mazlum kardeşlerimiz için, ümmet için dua edelim. Bu memleket için dua edelim. Rabbim bu memleketimizin istikbalini hayırlı eylesin, güzel eylesin diye. 8. maddemiz salavat. Bolca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat çekelim. Her bir salavatımızda 10 günahımız silinir, 10 sevap yazılır, 10 derece makamımız yükseltilir. Biz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bolca salavat getirelim ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a en çok salavat getiren en çok şefaate mazhar olacak diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ifade ediyor. Öyleyse bu gece zikrimiz salavat olsun. 9. madde itikaf. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam son 10 günde itikafa girerdi. Dünyevi hiçbir kelam konuşmaz. Dünyevi bütün ihtiyaçlarını minimumda görür. Mescide kapanır. Son 10 gün boyunca sürekli ibadetle meşgul olurdu. Bunu yapan kardeşlerimiz var. Allah onlardan razı olsun. Siz henüz yapmadıysanız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle de yapabileceğimizi söylüyor. 10 dakika mı mesela mescide girdin? İtikaf niyetiyle gir. Sadece ibadet sevabı alma, itikaf sevabını da alırsın diyor. İtikafın sevabı ayrıdır. Bu niyetle giren bir insan dünyalık konuşmamaya dikkat eder zaten. Son 3 günde itikaf yapabilirsiniz. Bayrama kadar itikafla meşgul olmak sünnettir. Ve gelelim madde 10'a. İlim meclisinde ilim tahsil etmek, ilim sohbetini dinlemek insanın ibadetteki derecesini, manevi feyzini arttıracaktır. O yüzden kesinlikle ilimle meşgul ol. Oku, okut, anlat, dinle veya bir şekilde bunların parçası ol. Kesinlikle bu şekilde inanılmaz bir sevap kazanacaksın. Günahlardan sakınma noktasında Cenab-ı Hak sana böyle çok kuvvetli bir irade bahşedecektir. Hazreti Ayşe Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a soruyor. Bu gece nasıl dua edeyim ya Resulallah Kadir Gecesi'ne ulaşırsam? O da diyor ki şu duayı et. Allahümme inneke afuvvun kerimun tuhibbul afe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri de affet. Rabbim bütün günahlarımızı bağışlasın. İstikbalde bizi bekleyen bir şer musibet varsa onu kaldırsın. Bir hayır bir nimet varsa onu arttırsın. Hem İslami hizmetlerin hem Müslümanların önüne açsın. Maddi manevi engelleri kaldırsın. Şerlerden bizleri korusun. Hem bu vatanı, bu memleketi, hem sizleri, hem alem İslam'ı her türlü tehlikeden, kötülükten korusun. Sohbetimize, malımıza, işimize bereket versin. Hayırlı yuvalar kurmayı bekar kardeşlerime nasip etsin. Biz sizlere dua edeceğiz. Sizlerden de dua bekliyoruz. Rabbim Kadir Gecesi'ni en güzel şekilde geçirmeyi, ihya etmeyi nasip etsin. Allah'a emanet olun.